Şey, kovalar boşaldıysa arkaya atalım. Ben doksan birden beri. İkisi burada var, bir tane oradan alalım. Getirin, getirin dersini. Alırız.
Bunlar almazlar herhalde. Burada
Rüzgar atmaz.
E, elma deposu olan Karaman'da, Türkiye'nin elma deposu olan Karaman'da ve Türkiye'nin başkenti Karaman'da galayla beraber elma hasadı başladı. Bu yıl hasat yaklaşık bir on beş yirmi gün önce başladı. E, çünkü bu da iklim değişikliğinden dolayı, havaların sıcak gitmesinden dolayı hasat normalde on beş Ağustos yirmi Ağustos arası başlıyordu. Bu yıl bir on beş yirmi gün civarında erken başlamış oldu. E, baktığımız vakit e, üreticilerimizin memnuniyeti var. Özellikle kalayla başlayan fiyatlar bu yıl iyi gideceğini tahmin ediyoruz. Çünkü Türkiye genelinde elmanın bazı bölgelerde az olduğunu düşünüyoruz. Ve şu anda da tüccar erkenden Karaman elmasına rağbet gösteriyor. Bunun gerekçeleri şudur. Birincisi, son yıllarda Karaman'da modern bahçeciliğin ve düzenli elma bahçelerinin kaliteli elma üretiminden dolayı tüccarlar, yurt dışından ihracatçılar e, Karaman'a gelerekten elma almaya başladılar. Rakamlar şu anda oldukça iyi gidiyor. Biliyorsunuz Türkiye'de her zaman söylüyoruz, yaklaşık olarak on beş milyonun üzerinde ağaç sayısıyla ağaç sayısı olarak birinci sıradayız. Üretimde de ikinci sıradayız. Önümüzdeki yıllarda liderlik için Karaman elma üretiminde hızla yol alıyor. Bu da bizleri memnun ediyor. Üreticilerimizin memnuniyeti var. Tabii elma ile ilgili de bu yıl baktığımız vakitte rekoltelerin Türkiye genelinde düşük olduğu gibi Karaman'da da bazı çeşitlerde rekolte düşük olsa da genel olarak baktığımız vakit elma üreticilerimizin yüzünün güleceği bir sezon yaşayacağını görüyoruz. Ben onunla ilgili sürekli özellikle hasatlar başladıktan sonra mısır olsun, elma olsun, diğer hasat ürünlerle fasulye olsun sürekli uyarılarda bulunuyorum. Basın açıklamaları da yapıyorum. Çünkü bir yıl boyunca üreticilerimizin gözü gibi baktığı müstahsillerimizin elma olsun, diğer ürün çeşitlerinde olsun, ürün desenlerinde olsun bir tokatçının gelip de Karaman'dan üreticilerimizi mağdur etmesini ben yanlış görüyorum. Bunlarla ilgili önlem alınması gerekiyor. Ben bunu sürekli uyarılarımda, yazılarımda belirtiyorum. Vergi kimlik numarası olan, ticareti düzenli olmayan şirketlerin çekleri, yani her çek alanı tüccar olarak görmememiz gerekiyor. Ürünümüzü satarken lütfen ilgili kurumlardan, ilgili kolluk kuvvetlerinden destek almalarını istiyoruz. Çünkü yazık bir, bir çiftçimiz tüm umudunu buna bağlıyor. Bir tane tokatçının gelip de Karaman'dan müstahsilimizi dolandırmasına gönlümüz razı olmuyor. Bunlarla ilgili sürekli duyurularımızı yapıyoruz, takip ediyoruz. Lütfen tekrar sizin aracınızla şunu söylemek istiyorum. Özellikle tokatçılara karşı gerçek esnaf olmayan, sicile kayıtlı olmayan, ticaret odasına kayıtlı olmayan çeki ve var diye insanlara elmamızı, mahsulümüzü veyahut da mısırımızı satmayalım. Bir yıllık emeğimiz boşa gitmesin.
Biz bu yıl önceki yıllara göre bir on beş gün hasata erken başladık. Bu sene iklim değişikliğinden dolayı havaların sıcak gitmesi de buna bir sebep oldu. Allah'a şükür memnunuz. Zor şartlara rağmen çok şükür elmalarımız bu sene gene verimli. Burada hasata başlamak bizi memnun ediyor. Karaman üreticisi elmadan memnun. Ne anlamında memnun? Elmanın hem verimi, artık Karaman çiftçisi elma yetiştirmede de bayağı tecrübeli hale geldi. Bu tecrübeler artı su kullanımındaki elmanın diğer ürünlere göre daha az su tüketimi, bunlar da avantaj sağlıyor. Çünkü biliyorsunuz iklim değişikliklerinden dolayı bir de kuraklık yaşanıyor ülkede. Bu da tabii ki tarımı etkiliyor. Bu sebepten dolayı biraz daha meyvecilik ön plana çıkmaya başladı. Hem ürün daha iyi para kazandırıyor hem daha az su tüketiyor.
Kovaları verin, kovaları verin. Boş bak.